Selam dostlar, GameParodi kanalına hoş geldiniz. Yine bomba video ile karşınızdayım. Bir süredir yoktum biliyorsunuz. Ee, bir süredir dediğimde en fazla iki hafta tutmuştur yani. Ee, bu da içeriklerimizin artık rutine bağlaması oldu. Yani sürekli aynı içerikler çıkarmaya başladık. Ben de hani kusmayın diye kısaca izlerken e, yapmak istemedim. Yine farmlarımıza devam ettik. Ee, karakterlerimiz yüzde yüz zaten biliyorsunuz. Bunu neden söylüyorum? Çünkü yetmiş beş cap geldi. yetmiş beş cap açıldı. Hani ilk levelimizde sizin karşınızda alalım dedik. Zaten yüzde yüz karakterimiz. Şu anda bakın bizden istediği beş yüz otuz dokuz milyon X istiyor. Keselim bir tane yaratık bakalım. S C'mize basalım. Kaç istiyordu? beş yüz otuz dokuz istiyordu. beş yüz seksen dört istiyor. Yani çok büyük bir hani beklenilen zorluk yok diye düşünebilirsiniz. Şöyle beş verelim. Karşınızda da altmış altı olduk. Mage'imizi de altmış altı yapacağız bu karakterden sonra. Bu karakteri e, Row'da kullanıyoruz genelde. Onunla ilgili videolarımız gelecek arkadaşlar. E, şimdi level kasmaya başlayacağız. Karar verdik ki klanca mage'leri kasalım. Önce mage'lere başlayacağız. Zaten e, gelen güncelleme ile ilgili detayları zaten videomuzda paylaşacağım. Amacım hem giriş yapalım hem de B P'mizin altmış altı oluşunu gösterelim istedim. Devam edelim. Evet, geçen sefer basamamıştık. Bu sefer yine deneyeceğiz. Spiked Cane'ler yine bizim Windley'nin. Druid'ler de benim. Druid'leri kendim bastım hepsini. Satın almadım bu arada. Videoyu almadım. Gerek duymadım. Bir tane de elimde var, onu basmayacağım. Yedekte dur-, dursun. Hadi bakalım. Şuradan şey alalım. üç tane. Almamışız bak dur. Yeşil s-, upgrade scroll'lardan alalım. Tamam, yerimize geçelim. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. İnşallah geçiririz beyler. Evet, geçirdik. Neyse, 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 neyse. Tamam, devam edeceğiz. Evet, devam ediyoruz. Direkt zaten Heavy Leader'ı klandan arkadaşlar satın alıyor. Bayağı eksiğimiz var çünkü bayağı setini yapmayanlar var. Tekrar devam ediyoruz. Yekten yine bunu atalım. Devam. Bir tane de bunu basarsak aslında bu da güzel olur yani. on beş M on beş M'dir. Tamam. Şimdi bir arkadaşımızın da çitini var burada. Oradan da çitini denememizi istedi. Şansımızı deneyelim bakalım. Biliyorum, farkındayım. Totem yapıyorum şu anda. Bilerek yanlış koyuyorum. Kardeşimiz de sonuçta bir şey olsun yani. Totem olsun kardeşimize. Geçirirsek yedi kolluğu güzel. Oradan da bir şeyler kıtlamış oluruz arkadaşımız artık bize. <laughs> İnşallah, inşallah geçer ama. İnşallah geçer.
Geldik druidlere. Çitin geçmedi maalesef. Keşke geçseydi. Geçseydi dururduk bu arada, çitin geçseydi. Başka bir zaman yapardık bunları. Şöyle yapalım. Ya bazıları diyor ki Unique'le basma, gerek yok. Ama totem yaptık. Arkadaşımız totem yaptı. Bana kalsa ben Epic'le basacaktım tabi. Hani siz de diyebilirsiniz tabi hani neden onunla bastın filan ama totem totemdir. Şöyle. Bize bir yekten verirse süper olur bu ya. Zor ama yani hiçbir zaman tekten basamadık değil mi? Çitin'de de öyle oldu. İkinciye bastık ama Festifter'ı tekten basmıştık mesela. Bir tane artı altıydı o. Hadi gül şans bize be. Böyle yedi atarken de şak diye atamıyorsun ya. dört dört buçuk G B en kötü beş G B'lik item hatta ne dört dört buçuk. beş G B'nin altına satmıyorlar bu itemi. Öncelerde bir tane basabilirsek duracağız. Devam etmeyeceğiz. Sonra tekrar devam edeceğiz. Çünkü arkadaşın da spike'ları var. Benim de druidlerim var. Oo, tekte geçti. Oo, druid'i koyduk. Druid staff cepte. Duruyoruz arkadaşlar burada. Duruyoruz. Bunu elimize takacağız artık, elimiz parlayacak. Süper oldu. Para vermek istemiyorduk. Tekte geçirdik. Spike'larla diğer druidler dursun. Ben zaten druidlerin artı altılarını satacağım. Arkanaları da satacağım. Arkadaşımıza Spiked Cane toplayacağız. Yine Spiked Cane yedi basacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sizin de gözünüzün önünde takayım dedim karakterime. Satmayacağım çünkü kullanmayı planlıyorum. Güzelliğine bakın diye. Bakın bu kadar güzel bir silah olabilir mi ya? Bakın ya. Hani bak artı altıya bakın. Bir de şu yediye bakın. İtem bambaşka bir hale gelmiyor mu? Çok güzel oldu ya. Vallahi parlattık elimizi. Çok mutlu olduk. Darısı olmayan arkadaşlarımızın başına inşallah. Komple böyle giderse bütün klana da ben basacağım gibi görünüyor. Çünkü şimdi görecekler bunu bastığımı. Diyecekler bize de bas muhtemelen. Bakalım, güzel oldu. Mage'imize de girdik. Ekibimizi topladık. Başladık kasmaya. Şimdi görevleri yapıyoruz. Görevler çok fazla eks veriyor arkadaşlar. Bak göstereyim. Şuradan şuradan gösterebiliriz. Bakın Tyrantlar alt etti. yüz altmış üç milyon iki yüz.
Giant Full'lar yüz elli bir milyon. Bu şekilde gidiyor. Bayağı bir yükselmiş. Yani level kasmak düşündüğümüz gibi zor olmayacak diye düşünüyorum. Başladık bakalım. Görevleri yapıyoruz. Bu arada altmış altı yaptık bu karakterimiz. Hatta yüzde iki nokta kırk iki oldu. Kasmaya devam edelim. Hem bilgi vereceğim hem de nasıl kastığımızı detay detay göstereceğim arkadaşlar. Skill'leri merak ediyorsunuzdur biliyorum. İ-, Ya benim de skill'lerle ilgili çok bir fikrim yok. Şunu söyleyebilirim. Skill'leri artık parayla açtırıyoruz ve e, Extra Skill Book diye, yani skill kitabı diye bir drop var. O da dungeon'lardan düşüyor. E, bir de bowl'daki yaratıklardan ve, e, monolardan düşüyor zannedersem. Bakalım ilerleyen zamanda tabii ki bu skill'leri açacağız, açarken de videoya ekleriz zaten, siz de görürsünüz. Hem B P hem de Mage level aldıkça karışık videosunu yapacağız arkadaşlar. Devam. Arkadaşlar altmış yedi level olduk. Şu anda Troll Beast görevindeyiz. Bakın görevin verdiği eksi göstereceğim size. yüz seksen dokuz milyon veriyor. altmış yediden sonra da istediği X altı yüz otuz milyon. Aslında çok değil. Yani bir yüz milyon falan fark etti diyebilirim. altmış beşten sonra tabii. Kasılıyor. Çok güzel P K'lar attık. Video alamadım ne yazık ki. Bilgisayar çok kasıyordu. Hem bilgisayar kasıyor hem de oyun kalabalık olduğu için bir donma kasma vardı. Yani bazı problemler vardı oyunda. Onlar çözüldükten sonra yine bu P K'ların videosunu alacağım. Yine P K videoları matchlerle gelecek. Daha B P'leri kasacağız. Çok işimiz var bu arada. Bir tane skill açtım. Bakın şu. Master yedi skill'i öğrendim. Hatta denedim Death Valley'de bunu ben. Bunu, e, herhangi birine attığınız zaman yarat atılıyor mu bakayım? Atılıyor. Bunu attığınız zaman atma şekli bu. E, atılan adam hiçbir şekilde heal basamıyor, pot basamıyor, atak yapamıyor. Yanınızda sadece gezebiliyor. beş saniye boyunca. Çok güzel bir skill. iki dakikası var. iki dakikada bir doluyor. Ben beğendim. Güzel. Daha da skill'ler açacağız. Açtıkça skill'lerin ne işe yaradığını, ne verdiğini ya da özelliklerini, bilgisini sizlerle paylaşacağım. Şimdilik kasmaya devam ediyoruz. Görev bitecek. altmış sekiz oluruz bugün. Du-, devam eder miyiz bilmiyorum. Diğer görevlere geçeceğiz gibi görünüyor. Yani çünkü Haggard'da çok güzel görevler var. Siz de bakarsınız zaten görev günlüğünden. Devam. Level kasarken işte görev yaparken de böyle arada drop da geliyor. Şansımız var demek ki. Hatred Blade aldık. Harika oldu. Devam. Güzel. Kasmaya devam ediyoruz. altmış sekiz olduk. yüzde yirmi biriz şu anda. Arkadaşımız hatta buffer'ımız iki bin beş yüz buff açtı. Canımıza bakın. üç bin beş yüz oldu maçlerde. yetmiş beşte bir beş bini göreceğiz artık inşallah. Bakalım devam ediyoruz. Ara ara videoyu başlatacağım. Devam. altmış sekiz yüzde yirmi yedi olduk. Hızla kasıyoruz. Aynen devam. altmış dokuz olacağız gibi bugün. Bakalım yetmişe zorlar mıyız? Görevler açılırsa tabii ki. Şimdi geldik Spider Woman. İşte Kraliçenin beşinci falan var. İşte Spider Leg. Yani bu önemli değil. Bu arada bu, e, rune veriyordu. Unique rune. Şimdi başlamış bu sadece pot vermeye. Değiştirmişler herhalde. Biz Anhobeth'imizi de aldık B P ile bunun unique rune'ünü. İyi ki de almışız yani erkenden. Bir de ekstradan en üst katı keseceğiz. En üst katta genelde boss da çıkıyor bu Spider Woman'ın, biliyorsunuz Spider Queen çıkıyor. Denk gelirsek videoyu başlatırım orada. Denk gelmezsek görevleri yapar çıkarız. Level aldığımda belki videoyu başlatırım. Devam.
altmış sekiz yüzde yetmiş sekiz olduk. Geldik dungeon'a. dört yüz elli K X alıyoruz. Arkadaşlarımız altı yüz K falan gidiyor. Onun da nedenini açıklayacağım sizlere dostlar. Şimdi biliyorsunuz biz bunları, e, giyiyoruz. Şunları. E, bunlara ekstradan X, işte para artıran ya da H P artıran kağıt basabiliyoruz. Hatta varsa şuradan göstereyim bir saniye. Hatta tohum atalım, göremiyorum. Heh. Şuradan. Bakın buraya ekleme yapmıştır işte bu H P, e, X P gibisinden yedi buçuk M tutuyor arkadaşlar. Buradan, e, giysilerinize, işte kafalık, göğüslük, işte mattalara, işte bunlara hepsine tek tek X basabilirsiniz. Belirli bir limiti var. Onu öğreneceğim, size haber veririm ben. E, sanırım coins basabiliyorsunuz. Coins artırabiliyor ekstradan. Kağıdı üzerinize aldığınız zaman sağ tıklıyorsunuz. Basmak istediğiniz giysinize basıyorsunuz. O kadar. yüzde yirmi beşe kadar basabiliyorsunuz coinleri. Eksi de sanırım yüzde on beş olması lazım. Emin değilim. Tam öğrenirim, bilgisini veririm ben size. Şimdi buraya girdik. Hell'deyiz şu anda. Çok güzel X geliyor. Bakalım kesebilecek miyiz? Bosslarda zorlanacak mıyız? Çünkü mage'lerin biraz daha bossları kesmesi zor yapmışlar. Hani yan bunları kesebiliyoruz. Ogre'leri falan ama bakalım, deneyeceğiz. Devam. Dostlar geldik boss'a. Normalde biliyorsunuz grup dungeon'ı çekmiyorum ama ne kadar X verdiğini söylemek için sizlere. yetmiş sekiz küsür başladık sanırım. seksen altı oldu. Daha boss'u kesmedik. Başlayacağız şimdi boss'a. Bir de bu boss'lardan, solo dungeon'dan falan bu gördüğünüzü atıyor. Yani skill book. Onunla da buradaki skill'leri açıyoruz. Bakın mesela şurada. Ha şu mesela. Örneğin bunu açacak. Sağ tıkladığınız zaman buna sizden yirmi beş tane bundan istiyor bak skill book'tan ve üzerine on beş M istiyor. Skill'lerinizi böyle açıyorsunuz arkadaşlar. Mesela Nova'yı açacaksınız Lightning'in. Örnek veriyorum Lightning oynadığım için. Sağ tıklıyorsunuz buraya. on beş tane bu skill book'tan istiyor. Ee, yirmi beş M de nakit istiyor. Bunları karşıladığınızda unlock diyorsunuz ve skill'iniz açılıyor. Birazcık oyundan da G B çıkacak bu vesileyle, güzel olmuş bence. Hem de, e, işte üstümüzdekilere işte anlatmıştım hatırlarsanız, X'tir, Noah'tır bastığımız için, e, yedi buçuk M, yedi buçuk M gide gide işte G B'de değerlenecektir diye düşünüyorum serverda. Bakalım boss'u keselim e, bir yandan. Kesildikten sonra kutusuna da hep birlikte bakalım. Hem de videodayız zaten biliyorsunuz. Hadi bir drop ver bari bize. Hani yetmiş beş cap'in ilk drop olmasın mı? Bakalım. Yine boş tabii ki her zamanki gibi. Neyse. X kasmaya devam. Şimdi de Deadlord görevine geldik. İlk sekiz tane kestik hatta. Şöyle göstereyim. Görev sekiz oldu. Vixen geldi direkt. Yani yine drop aldık. Hem X kasıyoruz, hem coins kasıyoruz, hem para kasıyoruz, hem farm yapıyoruz. Çok güzel değil mi arkadaşlar? altmış sekiz yüzde seksen dördüz. Görev bittikten sonra yüksek ihtimal altmış dokuz olacağız. Devam edelim.
Geldik şimdi Archdemon görevini yapıyoruz. altmış dokuz kalmaya çok az kaldı. altmış dokuz olmaya, kalmaya değil, altmış dokuz olmaya. Mino aldık buradan da, yeni başladık. Hem P K atıyorduk zaten, yirmi beş oldu. Devam ediyoruz. Bu bittiğinde altmış dokuz olacağım. Ondan sonra Guard'a geçeceğiz. Ditvale'deki görevi verdik. altmış dokuz olduk. Şimdi geldik buradaki görevi yapıyoruz. Buradaki görevde altmış altı tane istiyor. Bitmek üzere hatta. Başında açmak istemedim bilerek videoyu. Yani en azından, e, nasıl görev olduğunu göstermek istedim sizlere. Şu yaratık öldükten sonra göstereceğim. Biraz zor bu arada, çok fazla vuruyor. Dikkatli olmak lazım bu slotlarda, özellikle mageyseniz. Gerçekten zor. Tamam, slotumuz öldü. Şimdi arkadaşlar şurayı açtık. iki yüz altmış altı milyon altı yüz altmış altı altı yüz altmış altı veriyor. Çok güzel. Bir de yanında bu çıkıyor. Ee, Ancient Writings diye bir şey çıkıyor. dört tane altmış hatta kolay. Bir de, e, bir şeyi daha var. Hatta şu olması lazım. Bundan da üç tane istiyor. Bundan totalde işte iki yüz altmış altı, yüz yirmi de buradan geliyor. üç yüz seksen altı, dört yüz milyona yakın sadece Archdemon'dan alabiliyorsunuz. dört yüz milyona yakın. Yani zaten dört yüz on dört olacak. iki yüz milyon falan kalacak. yetmiş olacağız arkadaşlar. Ondan sonra skill açmaya başlayacağız artık. Skill açacağımız zaman da videoyu başlatacağım zaten. Kasmaya devam. Evet dostlar, devam ediyoruz kasmaya. altmış dokuz yüzde altmış üç olduk. Vallahi ikinci gün bu. Hani yetmiş beş açılalı. yetmiş olduk sayılır. Bu gece yetmiş olurum muhtemelen. Çok güzel gidiyor. Geldik buraya Winged'la karışık Runic dönüyoruz. Archsword geldi. Aynı zamanda da bana bir tane Warrior Imperial Helmet geldi. Evet arkadaşlar, bu giysiler yeni. Bunlar, e, elitleri biliyorsunuz. Warrior Elite, Rogue Elite tarzında itemlerin bir üstü oluyor. E, giydikten sonraki tipleri çok merak ediyorum. Onlara bakacağız zaten hani giyen arkadaşlar olunca. Şu an ne kadar değerli, kıymetli, yani para ediyor mu hiç bilgim yok. Bakacağız onlara da. Imperial'lar her karakterler için her yaratıklardan çıkabiliyor. Özellikle Haggard'daki yaratıklardan çok fazla çıkıyor. Bilginiz olsun. Kasmaya devam. Klanca bol dönüyoruz. Skill book'lardan kasıyoruz. Monument kesip gördüğünüz gibi bunlarla skillimizi açacağız. Arkadaşlar drop sayılır mı bilmiyorum ama Legendary token aldım. Bu kutulardan kesiyorum boldaki. Neden gösteriyorum? Bu beş roko çünkü, baksanıza. Tam beş roko yani. Roko ne kadar şu an bilmiyorum. beş lira falandır herhalde. yirmi beş lira. Kıt kıt diyelim o zaman. Atarız bunu. Üstümüzde dursun böyle. Millete şekil yapmalık böyle. <laughs> Gösteririz, şu alttan yansıttım bak. Herkese yansıtacağım ben bunu. Güzel. Devam. Bol dönüyoruz. Yani çok bir şey yaptığımız yok. Şu skill book'lardan çıkarmaya çalışıyoruz. Biliyorsunuz zaten. Devam. iki tane oldu bile yani. Devam edelim. Daha da hani skill açmak için şu an on üç tane daha lazım. yetmiş olacağız. Meteor için istiyor. Bakalım meteor açıp açtıktan sonra skill'in efektini falan göstereceğim size. Yürü, uzat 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 numaraları uzat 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 vur. Vur hepsi öldü. Vur hepsi öldü. Vur hepsi öldü. Çok güzelsiniz. Adamsınız siz. Adamsınız. A, devam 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 devam. Şimdi Monu'yu Monu'yu tekle. Monu'yu tekle. Çabuk çabuk çabuk. Monu'yu tekle. Monu'yu. Tekle Monu'yu. Tekle Monu'yu. Tekle Monu'yu.
Kalmadı be. Gel benimle, gel benimle, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Koş abi koş, tepeyi uzat, tepeyi uzat, vur. Vur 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 vur, hepsi düştü. Vur vur vur, kalktı. Adamsınız. Çık geri bir tur, çık geri bir tur. Okçular vuracak. Çık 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 çık. Koş tepeye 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 uzat, uzat tepeye uzat, uzat uzat, vur. Yerler yerler uzat. Tamam çık geri çık geri çık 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 çık. Mono'yu tut şimdi, Mono'yu tekleyeceksin. Tekle Mono'yu, Mono'yu tekle, Mono'yu tekle. Mono'yu tekle, öbür novaları Mono ölür ölmez atıyorsun. Tekle Mono'yu. Bas novaları, bas novaları, bas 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 bas. Bizde. Bas. Adamsınız lan. Adamsınız lan siz. Uzat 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 uzat. Bas. Bas. Adamların hepsi bizde kaldı ama. Yapacak bir şey yok. Vur. Vur vur düşecekler vur. Tamam Mono'yu tut, Mono'yu tut, tekle tekle Mono'yu tekle, Mono'yu tekle. Tekle tekle tekle, salma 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 Mono'yu tekle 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 tekle. Bizde. <laughs>
Dostlarım sonunda yetmiş olduk. Ee, en son bir yüzde üç yüzde dört kalmıştı herhalde. Onda da arkadaşlarla beraber Grim Reaper'a Ruva bıraktığımız için B P'leri. Kenardan da bizim Mage'i bıraktık. Levelini aldırdık sonunda. Totalde iki gün falan sürüyor zaten altmış beşten, hani yü-, altmış beş yüzde yüzden daha doğrusu yetmiş olmamız çok uzun sürmüyor. O kadar zorlaştırmamışlar. Aşırı zor değil kasması. Zaten oyundan bizi görenler biliyor, sürekli X'teydik, sürekli görevleri yaptık. Artık görevde kalmadı. Yeni görevler açılacaktır şimdi. Ee, video başlatmamın sebebi dostlar tabii ki Lightning'in yetmişini açacağız. Ama şimdi öncelikle skill sıfırlamamız gerekiyor. Çünkü şu ana kadar kullandığımız Ice kırk dördü kapatmamız gerekiyor bu skill'i. Yeterli değil. Belki yetmiş birde açarız onu da. Şuradan hemen bir sıfırlama yapalım. Hemen Lightning'e bir yetmiş verelim. Skill'leri de göstereceğim ben size zaten. Master'a da on veriyoruz. Bakın şu Master on skill'i çiftleme arkadaşlar. Yani bunu bakın şöyle, e, şuraya koyalım hatta bir dakika. Heh, bunu koyamıyoruz. Şöyle yapalım. Şu-, şimdilik şöyle bir yere koyalım bunu. Tamam, bu çiftleme olacak. Şimdi arkadaşlar Master, Master skill'imiz direkt açılıyor. Fresh Mint. Bu hiçbir şey istemiyor. Bakın sağ tıklıyorum. Sadece skill'i koyuyor. Yani hiçbir ekstra, e, skill book falan istemiyor. E, buna sağ tıkladığımız zaman yetmişe bakın burada on beş x skill book diyor. Zaten biliyorsunuz bollu kovaladığımız için monumentlere on beş tane kastık. Eksiğimiz de vardı. Klan arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Eksikleri kendileri tamamladılar. İstedim onlardan. Ben de onlara tabii ki takviye yapacağım arkadaşlar. on beş tane var. yirmi beş M'de üzerimizde para var. Ee, unlock dediğimizde, e, nasıl okunuyor? Unlock, unlock dediğimizde bu skill açılacak. Tıklayalım. Bakın skillimiz açıldı. Geldi skillimiz. Skillimizi aynen şu şekilde koyuyoruz skill bar'a.
Örnek veriyorum. Ee, çiftlemek istiyorsunuz bu skill'i. Şöyle de koyayım hatta. Heh. Çiftleyeceğiz değil mi? Önce buna basıyoruz arkadaşlar, Master on skill'imize bastıktan sonra üçteki meteorumuz bakın. Hem efektini görelim birlikte. Bakın meteorumuzu attık. Bir daha meteor attık. Bir de üzerine Nova attık. Yani üç tane alanımız oldu totalde. Bu arada Meteor'la Nova arasında öyle çok bir e, fark yok. Yani efekt olarak bir fark koymamışlar. Aslında olması gerekiyor. Meteor'un bambaşka bir görüntüde olması gerekiyor diye düşünüyorum. Yetkililer izliyorsa bunu dikkate alırlarsa sevinirim. Video başlatmamın sebebi dediğim gibi skill'i göstermekti. Hatta bir daha atalım böyle hazır yetmişe açmışken. Çünkü merak eden Lighting arkadaşlarımız olacaktır. yetmiş hani L R'si ne durumda. Damage'lerini deneriz zaten. Bu arada daha yetmiş olmadan çok güzel sayfalar attık bugün. Ee, bir tanesini sanırım alabildim. Ee, ekstra alabilirsem daha video atacağım. Ekstra vurduğumuz yerlere. Bir yer vardı. Video almayı unuttum, video başlatma o anın heyecanıyla. Monument'i biliyorsunuz arkadaşlar. Monument çok kalabalıktı yani. Lunaskar belki e, on parti insan vardı orada. Zaten vurduk. Görmediler bizi. Biz seksen seksen beş kadar kill geldi. Dün gece e, D V ikide olan arkadaşlar kesinlikle görmüştür attığımız sayfaları C F'lerin. Mükemmeldi. Ama onun öncesi, onun sonrasında daha doğrusu attığımız bir sayfayı videoya ekledim. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sizin de yüzünüzde bir tebessüm olmuştur. Oo güzel vurmuşsunuz falan diye. Bu videomuzda böyle olsun arkadaşlar. Ee, Bu videomuzda altmış beşten başlayıp karakterimizi yetmiş yapmayı başardık. İlerleyen zamanlarda da yine farmlara devam edeceğiz. Level kasmaya devam edeceğiz. Yeni skill'lerimiz olacak. Ben onları merak ediyorum açıkçası. Mesela yetmiş iki, işte yetmiş beş. Bunların hepsini öğrendim bu arada arkadaşlar. yetmiş iki skill'i ee, size vurduğunda, yani bunu attığınız zaman bir guardınız oluyor. Bir kalkanınız oluyor sizin. Herhangi biri size fiziksel hasar verdiğinde sekiz yüz damage yansıyor. L R'nin güzelliği sekiz yüz damage'i yansıttığında kitleme olasılığı olması. Ama Fire'da bakın bin iki yüz damage, Ice'da bin damage. Lightning'i gene ta-, tabii çabuk az koymuşlar yani damage vuramıyoruz yine. yetmiş beşte de portal var arkadaşlar. Bu portalın da ne olduğunu açıklayayım ben size. Skill bar'a koydunuz. Örnek veriyorum, şu tarafa gideceksiniz değil mi? Önünüze hemen portal atıyorsunuz. Tam şu bölgeye. Mavi şekilde Nova'ya benzer ama burada bu sabit duruyor. Bayağı bir lacivertimsi mavi, öyle söyleyeyim. Buraya portal açıyorsunuz. Buraya üzerine gittiğinizde portalın tam arka tarafından çıkıyorsunuz. Ama bunu partiyle yapabiliyorsunuz diye biliyorum. Portal açıldıktan sonra siz partinizle geçebiliyorsunuz içinden ve karşıdan çıkıyorsunuz.
Flame'dekini de açıklayayım. Ee, yani elimden geldiğince açıklamasını yapacağım arkadaşlar. Flame'inki de yetmiş beşinde yine şöyle bir alana bir tane flame atıyor ve buradaki flame yanmaya devam ediyor. Ve onun çevresine giren ve onun çevresinde bulunan herkes damage yiyor. Kaç damage vuruyor bilmiyorum. Zamanla onu öğreneceğiz. Bakarız zaten. yetmiş beş olduğumuzda. Ice'deki de aynen aynı şekilde bir ice tabakası atıyor buraya. İçerisinde olan ekibi yavaşlatıyor. Yani stun atıyor. Yüzdesi yüzde yüzdür diye düşünüyorum. Çünkü hani geri kalan alanlarda Nova sonuçta. Onların da hani stun atma yeteneği var. Bunun yüzde yüz olması gerekiyor mantıken. Öyle düşünüyorum. Ee, Master on beştekini tam çözemesem de bu bizim kullandığımız Magic Post var ya arkadaşlar. Onun bir büyüğü gibime geliyor. Yüzdeliğini yazmamışlar ama e, tam olarak ne olduğunu öğrenince tam bilgi veririm. Bu yani bunun hakkında tam bir bilgim yok. Açıldığında zaten test edeceğiz. Kontrol edeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzu da burada bitirelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın dostlar.